Ezan mı okunuyor?
Hmm. Aa, suyu içmedim, kaldı bardak.
Yok Sela Pampa. Ezan bitene kadar devam değil mi?
Samet hadi. Değil.
Kimdi lan o? Emirhan silahı önümden aldı ya.
Çatıdan niye indiniz lan hemen?
Ben aşağıya düştüm zaten.
Aa, önüme adam indi. Aa, adam aşağı atladı. İkinci kata atladı adam.
Benim silahım yok.
Aa, herif önümden geçti.
Fazla silah varsa verin bana ya.
Ananın.
Aşağıya gel, mutant vereyim.
U M F var bende de fazla.
Adam şeyde ya, yüz doksan yönündeki üç katlıda.
Ee, M dört var burada. Bırakıyorum.
Demir kapıyı bizden biri mi açtı?
Ben açtım.
Nereye gitti?
Ananın. Terste de varmış.
Çıkın Samet'e.
Lan birinci seviye kask buldum diye seviniyordum, o da gitti. Dur, yakın geliyor.
Gel.
Tam da kapının ağzındayım ha.
Oha.
Nereden sıktı bu amına koyayım bana?
Oğlum bak yüz doksandaki e, üç katlı da var.
Üçüncü katlıda.
Bir de sağda iki katlı var ya, orada var.
Gördüm. Bir dakika. E, ikimiz de birbirimize vuruyoruz. Neden böyle oluyor bebeğim?
Nerede şu an abi tam?
Görmedim ben, çaprazdan sıkıyordu.
İlk...
Dürbünüm de yok ki benim.
Vallahi anlatmak çok zor ya.
Yakın geliyor herhalde.
İşaretlemek daha mı zor?
Evet, o daha zor. Gösterince vuruyor adam bayağı iyi.
Binayı işaretli direkt.
Şunun arkasındaydı en son. Ha, amınıza koyayım ben sizi.
<laughs>
Yakın var, yakın var.
Kaskım da gitti amına.
Nerede adam Çepni? Sağda mı?
Aşağıda. Küçük şey kutunun orada. Aşağıdaki o küçük kutunun orada.
Tamam.
Sen çık orada.
Aa,
Tamam, sırayla bayıldın Samet.
Oha!
Samet sen de bayıl. Oo güzel. Mis. Gelin odaya.
Geliyor adam.
Gel. Biri bayılınca diğerleri bayılmasın diyorum.
Kapıyı açtı, geliyor.
Toplu intihar. Güzel.
Geldi. Engel oluyorum şu anda. Helal.
Adam adam.
Bir daha geliyor. Bir daha geldi. Engel oldum.
Engel oldum ne? <laughs>
Silah değiştirmesem patladım ha.
Adam tam girerken önünü engelliyorum lan.
Şarjörü değiştirmesem şey.
Geçemiyor ya böyle durunca. Şöyle durunca geçemiyor adam.
A A <laughs> Loot yapanı sikerim bak. Herkes birbirini kaldırsın.
<laughs> E Emirhan loot yapmaya geldi ama <laughs> ben geldim, bana bastı.
Go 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 go.
Yelek yok, kas yok.
<laughs> Tiplere bak amına koyayım.
O değil. O değil. Niye ilk üç kişi Bluetooth'a daldınız?
Şu U M P'yi alayım madem.
Sizi ben amınıza koyayım ya. Siz siz iflah olmazsınız.
Kit var mı kit?
<laughs> Ben ben üç kişi dalmadım. Diğerine gittim ben.
Kalktım.
Kask yok, bana kask bulun.
<laughs> Kit var mı? Şey, kit isteyen var mı?
Hayır bak yerden kaldırıyorum bu ibneleri, tamam mı? O kadar eminim ki loot'a odaklandıklarına. <laughs> Kalktıkları an saldıracaklar.
<laughs>
Tipler belli amına koyayım.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Pampa ben
Samet abi, Samet abiyi kaldırıyorum ya.
Maraton.
Loot'a bastım. Kalktı an bütün her şeyi aldı anasını satayım.
ben şey yaptım. Kapının önündeydim ya, dışarı çıkamazsınız diye dışarıdakine koştum <laughs> direkt.
Bende kit mit hiçbir şey yok bu arada.
Üç katlılar duruyor ha. Ha yok lan, ölmüş adam üçüncü katta.
O değil. O ilk atladığında öldü o.
O diye ya. O zaman ben bir daha bir ölürüm ya. Şöyle bir gezeyim çatıda bakayım.
Ana üçüncü seviye yelek varmış lan burada.
Ana.
Al da herhangi bir rakibimiz parçalasın ya. Gelen var.
Ayak izi var aynen.
Geldim. Dayanın.
Tek miydi abi?
Ya bir dayanamadınız ya.
M dört var bunda. Ben bir daha aldım galiba ama.
O bayıldı zaten. Direkt ölmedi.
Bayıldı aynen bu. Abi kimsede kit yok ya. İlaç yok, bir şey yok.
Kit var lan.
Bende var
Toplayın. Ya yok şimdi bende sıfır şu an yok yani.
Bende de var. Şur şurada da var. Gel çık o binanın üstüne.
Bayılınca.
Çık o binanın üstüne.
Şimdi ne kadar sessizsin ya.
Şu an tek tek tutları <laughs> geziyor.
Adam var. Bir dakika sessiz.
Benim yanımda.
Gördüm. Bayıldı.
Bu bot muydu?
Evet.
Evet.
Hiç eğilmediğinize göre bottu.
Allah razı olsun, bir tane kit getirdi. Üçüncü seviye çanta var burada. Çukurda.
Geliyorum. Belki lazım olur ilerleyen zamanlarda. Ee, hafif makinalı için herhangi bir ek varsa alırım.
üç x istiyor, üç x istiyor musunuz?
<laughs>
Ver ver ver.
Al.
Gerizekalı.
Al burada.
Amına koyayım, bu kadar komik değil, niye güldüm ki? <laughs> Oh.
Şey, üç x aldı beni geçti amına koyayım. Önüme geçti ya. Bak gitti arkadan üç x aldı. Geldi geçti.
O değil, bu adam ölmedi. Bu adam nereye gitti?
Kim ölmedi?
Bu üç katlı da savaştığımız.
Öldü oğlum, geldi o, arkadan gelen oydu. İkinci gelen.
Aa, kar var burada, niye almadınız lan?
De var.
Ya nasıl var orada kar ya?
<laughs> Nasıl var orada kar ya?
Emirhan performans düşüklüğü var sende, artık iyi sünnetlemiyorsun iyice binaları.
Yalamışlar burayı, yalamışlar. Kim geziyorsa.
Sen gezmişsindir. Kim gezecek amına koyayım? Gençler şimdi üç iki isteyen var mı? <laughs>
<laughs> Götüm ağrıdı. Of.
Lan bir tane kar yok mu burada ya?
Var.
Var. Aldım ben.
İki tane vardı. Birini Samet aldı, birini ben.
Bende de var Emirhan.
<laughs> Üç
Yok.
Üçmüş.
tane varmış Emirhan.
Hafif makineli uzun şarjör lazım. Bir de dipçik.
Bana
Ben uzun buldum.
Enemies ahead!
Hadi son vuruşu ben yapayım.
Öldü mü lan?
Kar getir bana. Kar.
Emirhan yukarıda adam var.
Yukarıda Allah var Emirhan.
Ya sallama.
Loot'u bırakmıyor zaten. Bir deneyeyim dedim. Bundan sonra adam varsa yukarıda söylemeyeceğim zaten.
Sen çünkü senin tepkilerini biliyorum ben. Adam varsa öyle tepki.
Aa. Var mı şimdi sence? He? <laughs> Söyle bakayım var mı yok mu?
Ne zaman?
Tepkiden anla. Aha dedim.
Yok.
Maalesef var.
Nerede?
Şu evlerin o tarafa geçti.
Soldan biri sıktı.
Ben ben. Bot herhalde.
Komdan store mu lan şu? Şu komdan store alayım.
<laughs> Ne o?
Şu çocuğa, <laughs> şu çocuğa oyunun başında verin nasitörü.
Ünlenseler.
Oğlum altı x yok mu kimsede ya?
Bende var.
Harbiden bir tane altı x yok mu?
Versene bana.
Vereyim.
dört vereyim gel. Ben bu dörtten nefret ediyorum, göremiyorum ya.
Var, boşta duruyor hatta. Kar arıyorum sabah benim. Alev gizleyenin var mı abi?
O kim lan?
Bende var.
Silahın ucunda bir eklenti var mı? Karın.
Yok. Gizlemesin ya, bir erkek adamın malı ortada olur.
Şu uzak hangarlara gidelim ya.
Gitme ha.
Alan verecek zaten, basar gideriz.
Verdi zaten.
Verdi.
Ama terse verdi. Uzak hangarlara gitmiyoruz dolayısıyla.
Tamam abilere gideriz. Bir yere gidelim abi. Anıl abi.
Ha.
Al, al bıraktım.
Ne yapıyor bu şimdi?
Haydi toplanın.
Yerini belli etmiyor. Ateş izi çıkarmıyor.
Ya belli etmiyor. Nasıl etmiyor diyor işte. Ateş edince haritadan çıkıyor.
Oğlum benim leşim yok lan.
Emirhan nereye gidiyor?
Eve bakacağım.
Bakma ölürsün gel. Herkes burada.
Ya burada, buradan kim vuracak bize ya?
Ve
Ta.
Öldü.
bayıldı. <laughs> Ta hakikaten tam öyleydi ha.
<laughs>
Emirhan Çepni A V M ile bayıltıldı.
Vay, iyi ki girmişim be eve ama. Şimdi ölmeye hazırım.
Şimdi ölmeye hazır mısın? Ne kadar ara...
Bir de altı x, altı x buldum.
Ha, arkadan sıkan var.
Ters, tersten sıkan var.
Emirhan, helvanı kavuruyorum.
Dikey tutamak isteyen var mı?
Ya ne dikey tut ama adam sıkıyor diyorum. Gel artık bırak şu loot'u.
Ben istiyorum Emirhan, getir.
Ya bunlar manyak ya.
Lazer X.
Bunlar ruh hastası ya. Adam nereden sıktı oğlum?
Bootcamp tarafından sıktı.
Kempten.
Tamam onu anladık.
Arkadaşı da var.
Kız mı erkek mi?
Enemies ahead!
Bombayı kim attı?
Arkadaşıdır. Bir işaret daha.
Ama yapıyorum, ağaç var her tarafta.
Ulan adam hep benden ya. Amına koyayım böyle adaletin ya. Veririz zaten ya.
Nasıl koşuyorlar? Bak bak bak. Amına koyayım. At yarışı izliyorum sanki önümden üç kişi fişek gibi fırladı
<laughs>
Burada hiçbir şey çıkmadı ya.
amına koyayım.
Aa, işaret fişeği varmış lan bunda.
Adamın ö-
E, mermisi yok.
adamın öldüğü haberi gelir gelmez fişek gibi fırladılar amına koyayım.
Abi fişeği ben açabilir miyim ya?
Şey ne yapacaksın oğlum?
Üçüncü seviye kask var bunda.
Alsam mı? Çok uzak.
Bunda derken siz başka nerede adam vurdunuz?
Samet nereye gidiyor?
Burada bir adam daha var.
Üç kişi temizledik oğlum orada.
Oğlum bu işaret fişeği
Mermisi nerede değil mi?
mermisi yok.
Vardır belki de almadık loot'tan.
Aa drop düşmüş lan önümüze. Samet
Yok baktım.
Gitme abi dur. Gitme.
Oğlum uzak zaten orası.
Ha tamam bundaymış. Amına koyayım, mermiyi biri şeyi biri almış.
Akıllı adamlar.
Allah'tan aklıma geldi bakmak.
Şuraya bir bomba atsalar ne güzel olmaz mı? Enerji var mı? yüz tane loot
Enerji,
Düşüyor.
yaptınız.
enerji, azıcık daha sinerji. üç x var bende fazla.
Enerji.
Ya da yok ya da.
Enerji, ilaç değil enerji.
E, aynı şey.
Aynı şey lan.
Ben enerji istiyorum ya.
Dağda kapışıyordur ha.
Hangi dağ?
E tarafındalar galiba. yüz beş tarafı.
Şurada.
Ağrı Dağı'nın eteğinde.
Enemies ahead!
Uçan güvercin mi onlar?
Buradan da ne ölürüz biliyor musun? Armut gibi.
Hadi gidelim.
Buna da ölmüyorsak artık.
O başladı ya.
Cam basıyorum, bekleyin bir.
Ya kasma ya.
Kalksma mı?
Bekle ayrılmayın. Çep ne?
Abi gitme, nereye gidiyorsun?
İşaret fişeğini atıyorum.
Kayıp.
Attım.
Atma lan.
Atma abi, burada atılır mı ama?
Niye?
Oğlum şurayı bir temizleyelim. Adam alttayız hem zaten.
Ya attım oğlum. Şey, o gelene kadar temizleriz.
He.
Kaos çıktı burada.
Adam.
Ya aşağıda niye attın Samet?
Niye atmayayım ya?
Bayır aşağısı çünkü kafadan.
Ha, çatıda drop var amına koyayım. Düşürememiş salaklar.
Yok lan o normal drop.
Enemies ahead.
Tamam işte düşürememişler diyor. Kalmış orada.
Denediler mi acaba?
Her gelen denemişlerdir belki. Tabii indirememişlerdir yani. Bu indireceğini garantisi yok.
Bence denememişler. Evlere hiç bakılmamış.
Aha biri sıktı.
Geç başka kayalara geçin. Arkadan gelen var. Görmüyorum.
Yüz anladım.
Aa burada.
Beni de bayılttı. Gel gel gel.
Yılan mı?
Enemies ahead.
Bak kayanın arkasında.
Yok ayakta.
Bak burada. Şu kayanın arkasında.
Cebde hadi.
Enemies ahead.
Solda hemen. Solda solda solda.
Kaldırma kaldırma. Vur adamı vur.
Adamı görmüyorum ki Pampa.
Şu an tam burada.
Enemies ahead.
Kaldır o zaman.
Kaldır sen. Öldü.
Help. Help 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 help.
Aa sen de baygınsın değil mi? Pardon.
Adamı ben işaretliyorum üç kere amına koyayım. Adamı işaretliyorum, nerede olduğunu görmedim diyor.
Yalan mı söyleyeceğiz amına?
Bu arada uçak gelmedi farkındasınız değil mi?
Görmedim abi.
Aa biri bize sıkıyor.
Nereden sıkıyor o taraftan? Nasıl sıkabilir?
Yerdeki hasarlı iki seviyeyi bile aldım. O kadar yeleğim yok.
Yılandır büyük ihtimalle. Hadi dağılmayalım. Dört kişiyiz. Son on iki kişi.
Ben bir hap içiyorum.
İşaret fişeği uçağa gelmedi ya.
Atamamışsındır fişeği Pampa. Ben fişeği havada görmedim.
Ben de
Şey yere
Yok ya şey getirdiler herhalde.
görmedim.
atıyor ya.
Bir şey isteyen var mı? Enerji hap map.
Anıl abi.
Ya işaret içeni ne atıyorsunuz amına koyayım?
<laughs>
Abi attılar amına.
Al iyi alan iyi verdi. Bendeki kayı kurtarıyor gelin. on iki kalmış lan.
Bu kaya daha iyi.
Yılan gördüm. İşaret atıyorum.
Nerede?
Onun sağında da adam var.
Enemies ahead.
O bayıldı. Sağında. İki kişi.
Bir yılan orospu çocuğunu öldürelim mi?
Bir daha yedi sağdaki.
Yedi bir tane.
Bir daha yedi diğeri. Ah be.
Yılanı öldürün. Benden yedi bayılmadı ya.
Hay anasını.
Neyse onların anası sikildi. Yelek, kask hiçbir şey kalmadı.
Aynen hepsi yedi. Bir de tersten de basıyor.
O onlar başkasıyla kavga ediyorlar. Kavga ediyorlar diyorum.
Kavga ediyorlar.
Savaşıyorlar başka biri.
Aa benim leş geldi.
O bayılttığım yılan.
Ona son bir yedirdim ben gider. Şurası terste bir, yer, bir yerle kavga ediyor.
Aynen. <laughs> Üç kişi orası.
Orayı gördüm.
Orası iki kaldı oğlum. Sen indirmedin mi?
Hayır, benim indirdiğim dışında üç daha vardı.
dört sekiz.
Ananı sikeyim, tutturamadık. Hay anasını ya.
Orada mı hala?
Aa ben yedirdim.
Heh, bayıldı.
Ben yedirdim. Sonra Samet'in vurduğu indi.
D J Furkan elli iki. Toprağım. Toprağı bozuk. D J Furkan elli iki diye nick mi olur amına?
Leş verdiyse söyle.
Vermedi.
Buraya
A, arkadan geliyorlar.
Aa şu kayanın arkasına biri geçti.
yedi benden.
Bayıldı. Bir daha geldi oraya.
Sikeceğim.
Biri yılanladı.
Bak ben vuruyorum.
yedi bir.
Biri de benden yedi amına koyayım.
Amına koyayım, aynı anda sıktık.
Bilmiyorum ya.
Benim üçüncü vuruşum o ibne.
<laughs> Bayıldıktan sonra bir daha vurdum ben ona.
<laughs> Benim leşi geldi.
Benim leş gelmedi hala.
Tam sol çaprazdan. Duruculu.
Allah'ım yere bak, salaklar birbiriyle çatışıyor. Keklik gibi ağlıyoruz uzaktan amına. <laughs>
Yerimiz çok güzel bence ya.
Aa lan.
Alan yine bizde.
Şunun arkasında.
Neyin? Ora nere amına?
Orası çok uzak amına. İyi oldu orayı gördün. Sikerdi belamızı.
Kaya.
Tamam, siz oraya bakın, ben aynı yere bakıyorum az önceki.
Gördünüz mü?
Bu kayana mı?
Benim leş gelmedi çünkü hala.
Aynen tam.
Ha, çıktı oradan biri.
Benim, benim leş de gelmedi.
Aa ben yedim lan.
Aa abi. Yedin lan.
Oğlum o kayı ben göremiyorum.
Alan geldi diğer adamlara.
Abi adam çok iyi. Bu adam bizi alır ama.
Lan bir yerden sıkıyorlar.
Aynen orada.
Oha. Beynim folloş oldu amına koyayım.
Aa kaldırsana beni.
Kit basıyor. Bir dakika.
Alttaki ağacın yanında. Görüyorum şu an adamı.
Benimkinin leşi gelmedi. Kaldırdılar herhalde ya.
İki, üç kişiler. Üç kişiler. Ve buraya evlerin oraya doğru koşuyorlar. Evlerin oraya koşuyorlar.
Enerjin var mı?
Abi adam şuraya geldi.
Hap var.
Al, bırakıyorum enerji.
Ona bakmıyorum ben.
üç tane enerji daha uzun sürüyor.
Şu an burada ağacın arkasında.
Dur. Almamız lazım oyunu. Ona göre oynayın. Düz.
Yemedi piç ya.
Emirhan kariyerin arkasına gitti.
Ya ben kaybettim ya.
Lan arkada. Arkamızda dolanıyor.
Gitmeyin.
Bu ibneler yılan yaparak gelecek. Alan verdi.
Hmm.
Önde kaya var mı?
Abi nereye gitti?
Bu kaya kurtarmıyor.
Aa, kayanın arkasında önümüzdeki.
Çıktı.
Vurdu beni.
Öldü.
Ya.
Tut ben. Abi süre.
Alan geliyor dur.
Altımızdaki eve girmişler.
Abi beni
Aa, sağdan adam geldi.
vurdular beni amına.
Samet kaldırsana. Kaldır kaldır.
Ya ama koyayım ya.
Neredesin?
Emirhan ya.
Adam geliyor, sen adama bak. Çıkıyor oradan.
Sen bak. Benim canım da az, alanda değiliz.
Biri bayıldı.
Yılan orospu çocukları görmüyorum.
Gördüm.
Evde evde.
Enemies ahead!
Evde.
Ağacın altında.
Bir daha bayıldı.
Ağacın altında.
Tamam
Ha o.
Bir kişi kaldı Samet.
bayıldı. Bir kaldı.
İki kişi var orada Samet. Bomba sal.
Tamam.
Bir daha orada.
Her yerimiz ayak izi amına.
Durun. Durun oğlum. Ananı sikeyim. Adammış.
Samet geliyor, silah al.
Solda.
Sola geçti. Soldaki ağaçta.
Görmedin mi sol?
Gördüm.
Enemies ahead!
Atla.
Aa! Ya amını sikeyim, kafama vurmuş.
Canını görebiliyoruz mu herifin?
Adamsın diyecektim amına koyayım.
Of. Hiçbirinin leşini de alamadım şu son bayılttığım. Üç kişiyi bayılttım ya.